Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımın gördüğünüz gibi ilk videosunu çekiyorum. Video geçmeden önce abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum yazabilirsiniz. Bu video tam tamına 10 like bekliyorum. 10 like atarsanız devamı gelecek. Gördüğünüz gibi Brawl Stars'tayız ve Brawl Stars'ta Güç Ligi adlı etkinlik geldi diyelim. Ve ben bu Güç Ligi'ni daha çok fazla oynamadım yani. Gördüğünüz gibi çok fazla oynamadım. Bu etkinlikte de inşallah kasıp sıralamaya gireceğiz. Yavaştan başlayalım. <clears throat> Sıcak bölge olur. Arkadaşlar kanalıma ilgili ne videolar geleceğini söyleyeyim. Mesela yapalım nerede? Şunu alayım. Mesela arkadaşlar kanalımda oyun videoları fazla gelecek. Mesela PUBG Mobile, Among Us, Minecraft, Brawl Stars, o istediğinizleri yoruma yazın yani, öyle gelecek. Sonra yaz ayı geldiğinde falan, yazın geldiğinde challenge'lar olacak, vloglar olacak. Öyle olacak yani. Şimdi Brawl Stars'tayız. <clears throat> İkinci videomuzun ne olmasını istiyorsanız hemen yorumlara yazın. PUBG olur, Among Us olur, Minecraft olur falan ya da yine Brawl Stars olur. Size kalmış, onu yorumlara yazın. İşte tam şu an ekranda çıkan abone ol butonuna basabilirsiniz. Dediğim gibi Discord grubum, Instagram'ım hepsi açıklama kısmında var. Oralardan da yazabilirsiniz, gelebilirsiniz. Bir sakin ol. Canlı yayınlarımız olacak. Kesin. Hadi. Tamam, bu maç bizim. Garanti bizim. Ben biraz ultimi dolduracağım burada. Güzel gidiyoruz ya, sıkıntı yok. Aldım. 8 biti. Topa da gitti. O da gitti. Çok iyi. Hemen öne geçtik. Ben şunları bir yavaşlatayım orada. Gelmesinler. Çok iyi. Hadi be. <clears throat> %49 yapmışız. Bence yeneriz. Bence yeneceğiz.
Bayağı vurdum ama canını. 8 biti aldık. Öne geçtiler, öne geçtiler, olmaz. Biz de dediğim gibi bunu da sıralamayı kasacağız ve inşallah Türkiye sıralamasına, belki dünya. Dünya zor da Türkiye'ye belki girebiliriz. Ama dünyayı da deneriz yani. Konya'da yaşıyorum, soranlar belki olabilir. Bu arada sorularınız varsa da yorumlara bekliyorum. Bir günde falan 17 abone olduk. Teşekkür ederim bu arada abone olan herkese, arkadaşlarıma falan. Hayır, lag olma, lag olma. Evet. Aa, lag var. Tamam. Aldık, tamam. Biz de bu maç. Şimdi ikinci turdayız. Hadi bakalım. İkinci tur. Yine aynı karakterler zaten. Bir de lag olmasa güzel olur. Şimdi Tick'i alsınlar bir. Evet, 8 bit. Evet. Öldüm ben. <laughs> Ölmedim. Başardım. Onu da aldık. Tik sıkıntı işte, tik. Tik çok sıkıntı. Ama bu maçı da alacağımızı düşünüyorum. Bence yapabiliriz. Bu arada böyle ilerleyen abonelerde 100'dür, 200 olur, 300 olur. Çekilişlerimiz başlayacak. Çekilişi isteyenler <clears throat> abone olabilir, like atabilir. Çekilişlerimiz kesinlikle olacak. Ama büyümemiz lazım biraz. Şu an yapamayız. Taret kırılmasaydı iyiydi. O da ölse alır. Of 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 of. İkisini aldım. Tiki de alıyordum, az kaldı. Evet. 8 bit. Tamam, biz de. Gördüğünüz gibi iki maçı da kazandık. 2-0 yaptık. <clears throat> Evet. Rütbe atladım. Rütbelerin adı yazmıyor ama bilmiyorum yani ne olduklarını. Bu arada Güç ligi sezon sonu ödülüm. Ha, sezon sonunda bunlar geliyormuş. Ben alabiliyoruz sanmıştım direkt. Alttaki görevleri de yapacağız. <clears throat> 25 maç oyna. Sezon 50 maç oyna. Kaçakçı Penny. 19 gün var daha. Bence başarabileceğimizi düşünüyorum. Bir maçta girebiliriz hatta. Soygun olur. Olur olur. Burada bir Dynamike yasaklasak iyi olur aslında. Ya da Barley. Ben Dynamike alacağım. Aha, yasakladılar. O zaman Barley alacağım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Biraz hızlı seçseler iyi olacak. Colt seçti. Bizim adam Bo seçti. Benim seçme sıram. Ben Barley seçtim. Gale seçti. Bizimki de Steffi'yi seçmiş. Galiba onu seçecek. El Primo seçti. Tamam. Nita seçti. Tik değil. Tamam, tik al. Aksesuarım zaten bir tane var. Bunu kullanacağım. Brawl Stars'ta da güzel bir klan kuracağız. İsteyenler yazsın. Birinci tur. Evet, oradan gelecekler ama oradan geçilmiyor diye biliyorum. Zıplama kullandım. Öldüremedim. Ha, aldı tam. 97'ye düşürdüler ya. Oradaki zıplama gerçekten bayağı bir sıkıntı yaratıyor. Ben bu taraftan engelliyorum gelmelerini. Aslında bizim diğerleri gidebilir. Gel. Aldım. Onu alamadım. Adamlar bayağı düşürdü yalnız bizi ya. Artık gitmemiz lazım. Olmaz yoksa. Biz var ya GG olduk gibi ama umarım olmamışızdır. Tamam, çok iyi. Ultiyi attım oraya.
Biraz daha vurmam lazımdı ya. Az vurdum. Adamlar %30 öndeler. Hayır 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 hayır. Tamam. Yapacak bir şey yok artık. Vurabildiğim kadar vurdum da bu maç gitti zaten. Belli yani. Evet, saldım yani, yapacak bir şey yok. <clears throat> Gideceği belliydi. İkinci tura bakalım. Bizim takımda iki tane atıcının olması kötü oldu diyebilirim bence. Keşke tik almasaydı ya. Bir alsaydı. Gale oraya aksesuar koyarsa kötü olur, evet. Koydu ve gerçekten kötü oldu o. Ben epey vurdum yalnız. Hiç kimsenin umurunda değilim. Aldım onu. Seni dondurdum. Sana da vurdum. Ben gittim. Bu maçı salmayacağız ya. Bu maç bizde. Bizim adamlar salmazsa bizde yani. Vurun abi, şuna vur. Yok ya, gitti maç. <clears throat> Çok düşmeseydik iyiydi. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyorum. Daha çok video istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.